Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ruh Sağlığı Podcast'imize devam ediyoruz. Zihinsel sağlığın ruh sağlığına etkilerinden bahsedeceğiz. Zihinsel sağlık, düşünme, bilgiyi anlama, karar verme ve stresle başa çıkma gibi zihinsel geniş, yani geniş, çok geniş bir kavram. Zihinsel sağlığı korumak için düzenli olarak sağlıklı olmak, sağlıklı beslenmek, egzersiz yapmak, stresle başa çıkma tekniklerini ölçmek, sosyal ilişkileri öğrenmek ve ifade etmek bu konuda çok önemlidir. Zihinsel sağlık konusunda gerçekten çok etken bir şeydir. Ayrıca zihinsel sağlığı korumak için kendinizin iyileşmesi, olumsuz sonuçlarla başa çıkmak ve profesyonel destek almak da önemli adımlardandır. Özellikle profesyonel destek almak işin içinden çıkamayacağınız anlarda en verimlisi odur. Tamam, diğer şeyler de çok verimli ama en önemlisi odur. Yani artık bir yerden sonra işin içinden çıkamayacağınız zaman profesyonel destek almak çok önemlidir. Kendine ve zihinsel sağlığına özen göstererek iç huzuru ve dengeyi sağlarsanız, yani kendinize gösterirseniz daha iyi olur. Zihniniz, zihinsel sağlığınız, ruh sağlığınız, en azından profesyonel desteğe gerek kalmaz. Duygusal dengeyi öğrenmek için kendine zaman ayırmak ve sürdürmek çok önemli. Duygularını ifade etmek, stresle başa çıkma tekniklerini gösterir ve olumlu gösterilenler de yardımcı olunabilir. Ayrıca sağlıklı olup olmadığının belirlenmesi, kendinizi iyi görmek ve ilişkileri desteklemek de duygusal dengeyi korumada önemli adımlardandır. Duygularımızı basit anlamda orantı, karşımızdakini anlama ve empati oranları ilişkilerimizi güçlendirebilir. En önemlisi duygularımızın yani karşı tarafa aktarmak, karşı tarafa anlamak, empati. Sağlıklı iletişim sayesinde duygularımızı paylaşarak içsel dengeyi gösteririz. Yani kendimizle de dengede oluruz. Kendimizi daha iyi ifade edebilir ve ilişkilerimizi daha sağlıklı bir şekilde sürdürebiliriz. İletişimin gelişmesi ruh halinde olumlu yönde ilerlemeler olursa zihinsel gelişimde çok önemli bir adımdır. Evet arkadaşlar, konumuz bugünlük bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.